Bunu bunu yapıyorum ya da evet ben başka bir şey de yapabilirim ama bunun için durmamız gerekiyor. Bu koşturmacanın içinden bir çıkmamız, o ezberleri sıralamaktan bir imtina etmemiz, bir orayı durdurmamız gerekiyor ki alternatifleri düşünebilelim. Doğada hiçbir hayvanı herhangi bir iş yaparken durup düşünüp karar değiştirirken göremezsiniz. Etki tepki sistemine göre yaşarlar. İnsan herhangi bir eylemi yaparken durup, düşünüp, öngörülemez bir şekilde tavır değiştirdiği için kaderini yaratabilen bir canlıdır. Bu yüzden geleceğinden sorumludur işte. Merhaba sevgili Açık Beyin dostları. Yeni SoruYorum serimize bütün hızıyla devam ediyoruz. Ya da Kozmetik'in destekleri ve ilhamlarıyla burada sizle buluşuyoruz ve şu anda mikrofonda görüntü dışı ama kendisi bizzatihi burada olarak Ya da Kozmetik'in kurucusu sevgili Tuğba Çalık'la beraberiz. Tuğba, bugün ne konuşacağız?
Hocam ben eski okuduğum kitapları okumayı çok seviyorum.
Ben de.
Tutunamayanlar benim ilk onumda.
Ya onu bir okuyamadım arkadaş. Neyse.
<laughs> Tutunduğunuz için olabilir mi?
Hep büyük ya, sonraya bırakıyorum. Sonraya bıraka bıraka 15 sene geçti. Hayırlısı bir ara okuyacağız inşallah.
Şöyle altını çizmişim. Yaşamaktan korkuyordum ya da her şeyden çok yaşamayı seviyordum. Bu döndü döndü. Yada'nın seçimlerinden bahsetmiştik. Seçim yapmada Yada'dan bahsetmiştik. Şimdi bu seçimi yaptık ama yaşamanın da ya da yaptığımız seçimlerin de sorumluluğunu almamız gerekiyor. Buradan bakarsanız ne dersiniz?
Tam o konuyu konuşurken ne demiştik? Biz konfor alanımızda alıştığımız yerde devinmeyi severiz. Çünkü sürekli kötü bir şeyler de olsa ne geleceğini bilirsin. İnsan diğer birçok canlıda olduğu gibi, yani bütün hayvanlar için genel konuşabilirim, belirsizliği hiç sevmez hiçbir hayvan. Şimdi belirsizlik doğada hayatta kalmaya çalışan canlının ana mottosu hayatta kalmaktır çünkü ve üremektir. Hayatta kalmaya çalışan bir canlı için ölüm riskini barındırır belirsizlik. Dolayısıyla ne pahasına olursa olsun belirsizlikten kaçınmak bizim hayvani yanımızın ana programlarından bir tanesi. Fakat bizim bir de insani yanımız var işte. Bu hayvani yanımızla, bedeni yanımızla, zihinsel yanımızla yaşamaya çok alıştırıldığımızda, sadece hayat ondan ibaret zannettiğimizde ya da diye sormadığımızda arada bir, hep aynı döngülerin içinde dönüp hayatı da ondan ibaret zannediyoruz yani. Gerçekten yaşamak için insanın risk alması gerektiğini de entelektüel olarak biliriz. Gelişimin her zaman konfor alanından çıkınca başladığını biliriz. Herhangi bir zorlantı, bir yokuş yukarı bir şey olmadan hayatta bir aşama sağlayamayacağımızı, durum değiştiremeyeceğimizi biliriz. Bunlar bilgi alanındadır ama beyin bilmekle ilgili değil, yapabilmekle ilgili bir sistemdir. Onu tekrar hatırlatayım sevgili dostlar. Bilmek beş para etmez eğer aksiyona dönüşmüyorsa.
Dolayısıyla biz bugün hele her şeyi bilme zamanında, bilginin her yerde olduğu bir çağda yapabilmekle ilgili ciddi karın ağrısı çektiğimiz için bu mesajın tekrar altı çizilmesi gereken önemli bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Belirsizlik korkusu her zamankinden daha fazla bizi etkiliyor. Çünkü kendi konfor alanımız içinde o kadar çok oyuncağımız, o kadar çok sanal seçeneğimiz var ki. Mesela bize, işte sizin alandan örnek vereyim. Ben kozmetik alışverişi yapamam. Çünkü bir yere gidiyorsun, aynı muadil üründen 50 tane var. Ben bunların hangi birini seçeyim? Zihinsel olarak bana çok seçim imkanı sunuluyormuş gibi ama ben sadece o gamdan seçim yapmaya zorlandığımı fark etmeyecek kadar çok seçenekle karşılaşıyorum. Bu bir problem. Seçenek illüzyonu yaratıyor bu sistem bizde ve sanki hayatımız çok zenginmiş gibi ya da istediğim an bir oyun parkına gidip bir cep telefonu uygulaması açıp ya da bir market gezip hayatımı genişletebilirmişim gibi hissedeyim diye etrafımıza her şey yığılıyor. Böyle bir promosyon dünyası içerisindeyiz. Halbuki hayatın gerçek zenginliği deneyimlemediğimiz, hatta düşünmediğimiz olasılıklarda yatıyor. Ve biz çok dar bir algı penceresiyle bu hayatı hani yaşayabiliyoruz, dertsiz, sıkıntısız yaşıyoruz. Ya da daha önce hiç denemediğimiz bir tarafa doğru kafamızı çevirdiğimizde bütün hikaye dönüşüyor. Bu riskli bir alan. Mesela burada cesaret diye bir parametre devreye giriyor. Yıllardır anlatmaya çalışıyorum. Beyinde bunun devresi de var. Bir 10 sene önce Stanford ekibi beyindeki cesaret devresinin çalışma mekanizmasını açıkladığında ben çok gaza gelmiştim. <laughs> İşte dedim vallahi benim aklıma gelmişti falan diye. Bu kullandıkça kuvvetlenen, kullanılmadığında da kaybolup giden standart beyin devrelerinden bir tanesi. Öyledir ya, kullan ya da kaybet prensibi vardır beyinde. Siz bir duruma karşı ya kendi düzeninize, rutininize, korumacı alanınıza kaçarak, korkarak tepki verebilirsiniz. Ya da onun üstüne gitmeyi tercih edip rutininizi değiştirip başka bir deneyim yaşayabilirsiniz. Bu hemen hemen her seçiminizde var. Ya o ya bu. Şimdi eğer bir insan sürekli kendi konfor alanı içerisinde kalma programını çok çalıştırırsa bir süre sonra o programın devreleri çok kuvvetleniyor ve başka bir şey yapamaz hale geliyor. Artık paralize oluyor bir anlamda, felç oluyor. Ama arada bir de olsa yapmadığı yeni bir şeyi yapabilme azmiyle, isteğiyle, arzusuyla ve niyetiyle en önemlisi adım attığında işte bu bizim duygusal beyinle ön beyin arasındaki sadece bizde varmış gibi gözüken bu mütekamil haliyle o bağlantının kuvvetlendirilebilmesinin yolu açılıyor. Ve böylece bir şeylerde cesaret göstermeye başladığınızda daha cesaretli oluyorsunuz.
Daha belirsizliği kucaklayabilir oluyorsunuz ve yaşamı aslında çok daha fazla yönüyle keşfedebilir oluyorsunuz. Şimdi bunlar tatlış şeyler de yine bilmek beş para etmiyor. Yani bizi alışkanlığımızın, konforumuzun dışına çıkacak, bizi rahatsız edecek şeyleri hayatımızda ufak ufak arttırmak çok güzel bir pratik. Bu arada hani kolaylaştırıcı olsun, bunlar soyut konular gibi gelebilir. Binlerce yıldır bütün geleneksel ya da dini öğretilerde aslında insanın daha iyiye doğru gitmesi için zorlandığını görürsünüz. Bir şeyler yaptırılır, bir şeylerden sakındırılır, bir tarafa sevk edilir. Çünkü insanı kendi haline bırakırsan hayvan bedeninin hükmü altına çok hızlı girebilir yani.
Aslında doğada şöyle görüyoruz ya, mesela kuş çiftleşebilmek için kur yapıyor. Kur yaparken çeşitli melodiler cıvıldıyor. Evet, bir tarafı kur yapıyor ama öteki tarafın da, yani yırtıcı kuşun da avı haline geliyor kendini göstererek.
Tabii kendi gösteriyor bir taraftan da.
Evet, öyle bir sorumluluk alıyor.
Tabii.
Var olma ya da yok olma arasında
Zahmetsiz rahmet olmaz efendim. İlla bir risk olacak, illa bir problem çıkacak. Mesela bu arada şey de var. İşte mesela bu dönemde geçenlerde önce Can sonra Canan'da konuştuk. Takip eden arkadaşlar biliyorlar. Nüfusumuz hızla azalıyor diye bir sarı alarm durumuna geçti. Zaten Batı çoktandır kırmızı alarmda. Mesela insanlar çocuk dünyaya getirmek istemiyorlar. Böyle bir aile yapısı kurmaktan imtina ediyorlar. Ve bunun temelinde de dertsiz başıma dert mi alacağım? Yani tırnak içinde bu sorumluluğu almak istemiyorum hikayesi var. Şimdi sorumluluk konusu beni çok uzun süredir ilgilendiren bir konu. Zira bir gün gündemime İngilizce karşılığı düştü. Responsibility. İlginç bir kelime bileşkesi bu. Response ve ability'nin birleşmesi. Cevap verebilirlik hali. Yani insan cevap verebildiği şeylerden sorumlu. Türkçesi de sorumlu aynı yerden mi geliyor diye baktım. Evet, hemen hemen aynı yerden. Soru sorulduğunda cevap verebilen.
soruya
Şimdi Andromeda galaksisi hakkında sana soru sorsam en azından bilmiyorum diye cevap verirsin. Yani hiçbir şey bilmiyorsan o konuyla ilgili. İnsan her şeye cevap verebilen bir varlık. Dolayısıyla her şeyden sorumlu bir varlık. Zaten ben bu sorumluluğu alıyorum, almıyorum hikayesinde bir kere başlangıç noktası burası. Aliye İzzetbegoviç Doğu Batı Arasında İslam kitabında bir biyolog olarak düşünmediğime çok hayıflandığım bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki birçok canlının kafası sağa sola yukarı aşağı döner. Ama sadece insan gözünü gökyüzüne çevirip de yıldızlara dalıp tefekkür edebilir. Başka bir canlı bunu yapmaz. Dolayısıyla o yıldızlara dahi ilgi ve alaka gönderebilen bir varlık olarak ben bilmem nenin sorumluluğunu taşıyamam ya da onu alamam falan demenin insan tabiatıyla bir çatışkı yaşattığını fark etmemiz lazım. Biz her şeye karşı sorumluyuz ama mesela televizyonda haber izliyoruz. Bir yerde işte binlerce insan ölüyor, bir felaket oluyor, bir şey oluyor.
Ona bir cevap üretiyoruz. Mesela bu cevap bazen kanal değiştirmek oluyor. Bazen evde depresyona girmek oluyor. Bazen de ben ne yapabilirim diye sormak oluyor. Şimdi burada her şeyden sorumlu olmakla her şeye gücü yetmek aynı şey değil. Her şeyden sorumlu bir varlık olarak akıl melekesi gereği hangi sorumluluğu yetki alanı içerisinde müdahale edebilir gruba koyacaksın? Hangi sorumluluk senin erişim alanı dışında dolaylı katkı verebileceğim şey olacak? Hangi sorumluluk senden tamamen uzak, yani senin imkansız alanında? Bunu görebilecek bir iç farkındalık geliştirmek gerekiyor. Yani yetkimiz ve etkimiz sınırlı ama sorumluluğumuz sınırsız. Şimdi böyle baktığınızda siz ekonomik gidişattır, şudur budur, işte gelecek kaygısıdır falan gibi durumlarla temel biyolojik dürtünüz ve kültürel alışkanlığımız olan üremek gibi bir meseleden sarfı nazar ediyorsunuz. Peki burada hangi sorumluluğa binaen bu sorumluluğu atıyorsunuz dışarı? Elinizde olmayan bir gelecek hikayesinin sorumluluğu, ekonomik durum gibi sizin hemen hemen hiçbir hani marketteki alışveriş dışında dahlinizin olmadığı bir konunun sorumluluğunu öne alıp sizin bireysel ana dar alanınızda bulunan esas sorumluluk alanlarınızı dışarı koyuyorsunuz. Ha, bunu yapabilirsiniz tabii ki. Yani sonucu mutsuzluktur. Yani temelde, en temelde vazifemiz olmayan, etkimiz olmayan alanların bizim hayatımızı bu kadar işgal ettiği bir hayatın sonucu umutsuzluk ve mutsuzluktur. Ya da kendi hayatımızdaki envantere bir bakıp gerçekten beni ilgilendiren şeyler nelerdir? Gerçekten benim yetki ve sorumluluk alanımda olan önceliklerim nelerdir? Bunları bize anlatılan ya da satılan hikayelerden bağımsız olarak farklı alternatifler anlamında masaya koyup düşünmeyi tercih edebiliriz. Çok vakit alan bir şey değildir. Günde 5 dakikayla çözülüyor bu işler. Böyle sohbet muhabbetlerle çözülüyor bu arada. Biz nasıl işte bu konularda böyle sohbet edip aa falan yaşıyorsak her insan bunu yapabiliyor. Bunu yapmadığımız sürece biz sorumluluktan kaçtıkça dünyaların sorumluluğu üzerimize binecek. Ve maalesef bu yaşamı biraz katlanılmaz hale getiren bir durum. Nüfus artışını ya da bir insanın çocuk sahibi olup olmamak istemesi tamamen kişisel özgürlük alanıdır. Ona hiçbir şey diyemem. Zaten ana konum o da değil. Ama o kadar belirgin ve toplumsal olarak yaygın görebildiğimiz bir örnek ki bunun üzerine düşünerek biraz daha iyi anlayabiliriz diye düşünüyorum. Her şeyden sorumlu, çok az şeyde yetkiliyiz. Bunu unutmayalım.
Her şeyden sorumlu, çok az şeyde yetkiliyiz. Tabii kadın tarafından baktığımda varoluş, bu coğrafyada varoluş, kadının varoluşu zor.
Çok.
Okuyacak ve hayatta kalacak ve üreyecek. Tabii bu da yaş skalasını biraz ileriye taşıdı. Burada birçok kadın tanıyorum. Onlara belki teşekkür etmek gerekir. Birçok adam tanıyorum. Onlara teşekkür etmek gerekir. Çocuk sahibi bilinçli olarak olmamış ya da olamamış. Fakat başka çocukların ve başka canlıların sorumluluğunu almış, bu yüce gönüllülüğü göstermiş birçok insan tanıyorum.
Elbette ki. Elbette ki. Kesinlikle. Hiçbir model herkese, evet, hiçbir model herkese uygulanabilir gibi değildir.
Söylediğiniz gibi her şeyden sorumluyuz.
İşte burada Ana kalıp satılan modellerin, yani benim burada örnek olarak kullandıklarım da dahil olmak üzere, herkese giydirilecek elbise gibi görülmesi kültürel en büyük arızamızdır bizim, en büyük sakatlığımızdır. Zaten asıl olan bireysel öznel yaşamlarımız içerisinde, benzersiz şartlarımız içerisinde kendimize göre olanı en akıllıca seçip bulabilme becerisi. Buna da bilinçli farkındalık diye bir aygıtla yapıyoruz bunu. Ama onun için ne gerekiyor? Bir durmak gerekiyor. Mesela durduran önemli sorulardan bir tanesi ya da olduğu için biz sizinle burada oturuyoruz. Yani bunu bunu yapıyorum ya da evet ben başka bir şey de yaparım ama bunun için durmamız gerekiyor. Bu koşturmacanın içinden bir çıkmamız, o ezberleri sıralamaktan bir imtina etmemiz, bir orayı durdurmamız gerekiyor ki alternatifleri düşünebilelim. Doğada hiçbir hayvanı herhangi bir iş yaparken durup düşünüp karar değiştirirken göremezsiniz. Etki tepki sistemine göre yaşarlar. İnsan herhangi bir eylemi yaparken durup, düşünüp, öngörülemez bir şekilde tavır değiştirdiği için kaderini yaratabilen bir canlıdır. Bu yüzden geleceğinden sorumludur işte. Şimdi şu anda burada yaptıklarıyla geleceğini yaratır çünkü. O yüzden biz gergedanı mahkemeye çıkarmayız safaride cip devirdi diye. Ama insanı, o aracın sürücüsünü niye sen bunları oraya soktun diye mahkemeye çıkarırız. Deviren gergedandır. Ama gergedanın cezai ehliyeti yoktur çünkü bilinçli, dikkatli davranışını değiştiremez. Ama insanın bunu yapacağını bildiğimiz ve yapmamayı tercih etmesinin başkalarını da etkileyen zararlara sebep olduğunu fark ettiğimiz için, en azından teorimiz böyle olduğundan dolayı insan sorumlu bir varlıktır diyebiliriz. Her konuda.
Hocam dur diyorsunuz ama durmak için vakit yok ki. Bir böyle gürül gürül akan bir nehirde gibi yaşıyoruz büyük şehirlerde özellikle. Ne zaman duracağız? Nasıl duracağız?
Her taraftan saldırıyorlar falan. Bir de durursan düşersin falan, böyle devamlı bir koşturman, oradaki havuca yetişmen falan gerekiyor. Çünkü arkada daha 4000 tane havuç var. Şimdi bu bir illüzyon birincisi. Hiç kimse bu kadar yoğun değil. Ben bile bu kadar yoğun değilim. Böyle bir hayat işte.
Nasıl yoğun değiliz? Mailler arkadan, çocuk oradan.
Değiliz. Mesela ben şu anda istediğim anda programı durdururum ama istemiyorum ki. Şu anda istemiyorum ama istediğim anda durdurabilirim. Ama sorun şu. Böyle bir durmadan bahsetmiyorum. Mesela şimdi ben burada çok keyifli bir sohbet yapıyorum seninle. İzleyenlerin istifade edeceğini düşündüğüm için de böyle bir fayda tatmini var. İnşallah öyle olur. Yani burada durup dururken çok saçma bir şey. Ben bunu bu hale getirmek için, burada bunları söyleyebilmek için zamanında nerelerde nasıl durduğumu anlatmaya çalışıyorum. Bir yerlerde durup ya bunu böyle yapıyoruz ama şöyle yapsak acaba nasıl olur dediğim için ben bambaşka bir yerlerden buraya geldim. Hayatımda işte o ya da anları diye konuştuk ya seninle. Ya da anları oldu yani bunu yaparım ya da şu. İşte oralarda durup da bunu düşünebildiğim için ben bugün bir şey yapabiliyorsam yapabiliyorum. Ve sıklıkla insanlar Savaş halinde nasıl korunacaklarını düşünüyorlar. Bir de savaş hazırlık barış zamanında yapılır. Şimdi işler yolundayken, büyük bir kriz yaşanmamışken, ileri erimli hazırlık dediğimiz, ileri beslemeli hazırlık dediğimiz bizim biyolojide de çok önemli bir mekanizma olan şeyi devreye sokmakta genellikle çok üşengeç davranıyoruz. Yani zamanı gelsin bakarız. Mesela dünya klasiklerini okuyacağım diye gençliğinden itibaren profesörlükten emekli olana kadar bekleyen insanlar tanıyorum. Yani seneye okurum, inşallah bir daha okurum. Benim tutunamayanları okuma hikayesi gibi. Devamlı erteleyip, devamlı erteleyip sonra vakit bulabildiğinde tırnak içinde, ki aslında o vakit hep vardı, sağlığı ya da durumu buna el vermediği için yapamayan insanların hayal kırıklığını çok görürsünüz etrafınızda. Şimdi şu anda ve burada durmak dediğimiz şey her an aslında mümkündür. Bazı an biraz zor gelebilir ama bir önceki ya da bir sonraki anda çok daha mümkündür. O barış zamanlarında, o normal zamanlarda diyorum ya, beyin devreleri kullan ya da kaybet sistemine göre çalışır. Arada bir deneyimlediğinizde bu işi, bir durup alternatifleri düşünüp devam ettiğinizde, 5 saniyeden bahsediyorum. Hep yapa geldiğiniz bir şeyi başka türlü yapamaz mıyım diye sormaya başladığınızda, mutfakta, ocakta çorba karıştırırken ya bunu şu öbür elimle yapamaz mıyım diye düşündüğünüzde bile aslında ufak alternatiflerle siz ya da anları, alternatif gerçekliklere geçiş anları yaşamış olursunuz. Bu bilinçli dikkati devreye sokma antrenmanıdır. Şimdi biz spor salonuna gidip 3 kere halter kaldırıp kolumuzun şişmesini bekliyor muyuz? Hayır. Mütemadi egzersiz. Bunu devam, devam etmeyi gerektiren bir şey ve bizim kültürümüzün bize öğrettiği en önemli uyarılardan bir tanesi istikrar mucizedir. İnsan hayatında istikrarlı vaziyette bunu yaparsa. Şimdi bu hız medeniyeti çok faydalı. Ne için? Kar. Hızlı olduğunuzda düşünemez, düşünemeyince kendinize uygun kararları seçemez, seçemeyince de önünüze ne sunulursa onu tüketirsiniz. Dolayısıyla yani benim rahmetli babam bile kuyumcu dükkanı tezgahında bana tezgahtarlık öğretirken oğlum o kadar çok konuş ki müşteri düşünmeye fırsat bulamasın derdi. Şu anda her taraftan yağdırılan enformasyonla bir dakika deyip düşünebilecek neredeyse şansımız yok. Ama aslında var. Hazırlıklıysak, antrenmanlıysak bunu yapabiliyoruz. Bu antrenmanlarda sağlıklı, saatli, normal zamanlarda, sabah kalktığınızda, ya duşa tuvalete girdiğinizde affedersin, değil mi? Akşam yatmadan önce kendinizle baş başa kaldığınız anlarda kolaylıkla deneyimleyebileceğiniz bir şey. Biz buna cesaret etmektense şikayet edip konfor alanımızda kalmayı tercih eden, çünkü etraftan hep böyle gördüğü için böyle öğrenmiş canlılarız. Bundan birbirimize hatırlata hatırlata çıkacağız. Bu en büyük zehirimiz. Bizim hayatta başka hiçbir düşmanımız yok aslında. Şikayetten büyük bir düşman yok. Bunu fark ettiğimiz gün her şey değişecek. Biliyorum şu anda bu sohbete kulak misafiri olan bütün arkadaşlarımız, oturup dinleyen ve kulak misafiri olan herkes dahil. Arada en az %20'lik, 25'lik bir kitle var. Diyor ki senin için konuşması kolay.
Ama işte bu şartlar böyleyken, işte aç gezerken, bak bunların hepsi şikayet cümlesi. Bu şikayet cümlelerinin hiçbirinin hiçbir şeye fayda verdiği insanlık tarihi boyunca görülmemiştir. Yoktur bu cümlelerin faydası. Bu cümleler ne zaman fayda verir? Ekonomi kötü. Ama diye bir cümle bağlacı kurduğunda bir sonraki cümleni kurabildiğin zaman faydalıdır. Bu şikayet ettim ama, amanın buradaki eş anlamlısı ne? Ya da bir başka seçenek daha var. Ve bunu biz beyin görüntüleme cihazlarında yaptığımızda şikayet eden insanın stres merkezleri çalışırken but diyen insanın ön beyninin çalışmaya başladığını görürüz. Çünkü artık çare aramaya başlar, çünkü alternatif aramaya başlar. Bu egzersizi yapamayan insanların durumlarını etrafınızda çok görüyorsunuz. Bu egzersizi yapabilen kurtulur sevgili dostlar. Ya da hiç bunlara kafa yormayıp rahat rahat yaşayabilirsiniz. <laughs>